Merhaba, ben Okan Sazanlı. Bugün ilk defa SETUAY'ın sağım robotu çiftliğimize koyuldu. Çok heyecanlı bir an bizim için. Çiftliğimiz hemen hemen belki 100 yıldır işte babadan oğula ilerleyen bir şekilde devam ediyor. Aslında kendi yağında kavrulan bir çiftlik diyebiliriz. Yani sürekli üzerine ekleyerek bir şeyler yapmaya çalıştık. Ve şimdi önemli de bir aşama bizim için bir sağım robotunun gelmesi. Neden böyle bir şey yapmak istedik? Çünkü biliyorsunuz işçilik kolay bir şey değil, idare etmesi kolay bir durum değil. Ve bundan tasarruf etmek ve hayvanların konforunu ve daha hijyenik bir şekilde sağmasını istediğimiz için aslında böyle bir şeye başvurduk. Ve Eskişehir'de de SETUAY gibi zaten yaptığı ürünlerle beğenisini kazandığımız bir firmanın böyle bir şeye girişmiş olması bizi çok heyecanlandırdı. Bir fuarda ilk defa böyle bir proje olduğunu duyduk ve ilk defa da bizim çiftliğimizde kuruluyor olması çok heyecan verici. Heyecanla bekliyoruz bu süreci.